Salam dostlar, bu gün xoş gəlmisiniz. Bu videomuzu izləyin dostlar. 2 kişili oynanacaq. Ümid edirəm videonu bəyənərsiniz dostlar. Baraqlı video olacaq dostlar. Bu bu videomda bacım da olacaq. Əsfəgəl. Əsfə. Dostlar, bacımın adı Əsmaddır. Tanış olaq Əsfə. Nə bacımı təqdim edirəm mənə. Dostlar, bacımın adı Əsmaddır. Am yaşını istəmir deyəm. Nəvəm. Bacı adım Əsfədir. Uzatmadan dostlar, videomuzu keçək. Gəl <laughs> <Yir> vaxt gedir axı. Gəl <laughs> <Yir> vaxt gedir. Videonu açaq. Busa videomuzu keçək iPad-da oynayacağıq. Oyunlar budur, Redbolt 4, Payback. Dostlar, Payback çox maraqlı oyundur, yükləməlisiniz. İki kişili oyunumuz budur dostlar, siz də de yükləyə bilərsiniz. Tez açılsın. Açıldı. Basma. <laughs> Gəlir açılır. Umdundan videonu bəyənirsiniz dostlar. 5 saatda açılır. Dis. Basta burada adam seçməy idi. Adam yox. Mən bu qırmızı bacımdır, mavidə mən. Burda nə biləm, bu ümuməm peq qad nədir? Mən peq edirəm. Dostum, ben bazıma bir şey vermişim. BK'dı. Burada da horoz vardı, robot alacağım. Biliriz de. Buna bastırık dostlar. Dur ben amca kışıya bayrak oynayayım. Ya da yok yok yok. 5. Bu 5 oyunda Burası 3 oyun. Seçelim.

Elisibel səhv getdim. Hadi 25 dətim, 25. Oynaq -də. oyna. oyna. Məzənnərəm dostlar, qırmızı balacam. Ay izbi. Demek ki sen ne Hemen kalbaka oyna Hoşlandın. Oyna. Dostlar Hoşlandın. Hoşlandın. beğenirseniz Hoşlandın. Hoşlandın. Bu videoya like Hoşlandın. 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 Get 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 saklı yandı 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 Oy 75 dedi yandım Atın Ha at Tez ol biraz Nerede böyle Tez ol tez ol Asya puanlar Kim kazandı Kim kazandı Kim Çaştım da çaştım. Oh attım. Hı. Ben hiç ne Oyna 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 Esma. bir çekim var. Bu oyuna da bir çekim var. Bu bir çekim var. Bu oyuna Нам вот. Потом возьму. Вот он Вот он Bacımı sıfır ilk edeceğim. atacağım. Ha bu oyunda Abone olayım, çok yakışıyorum.

Kim? Hanki buydu. Ah. mi Ayda. Ben. Ayda bir puanı nete kazandım. oyna oyna. Ulan <laughs> <laughs> bu Sen seçtin de Yok. Yok. <laughs> Yok. lan kazandım Oyna Oynadı. Hadi gel bir daha. Oyna. Çok pek olsun. Esma, é esma. É dəqiq. Bu telefon. Ürək səslənsin. O. Mənim saçımı necə belə qəpsəm, fikrim saçma qarışdı, xar qalxıbdı. Burada çox danışmam. Nə <Sessizlik> isə <Sessizlik> şurmalıyam. pis kuştun sen. Gülmeye gel Rasma. Böyle gülmez lan şu kime Gel tabi şu nefis kuş sen. Üç tane versin. Kar yine başladı. Kuşa bak, özünü öldürmeyenin finalini istiyor. Oh, <muchos> <muchos> ah.

Nəhsə dostlar, hələlik bu qədər. Videomuzun sonuna yaxlaşırıq. Dostlar, belə videoların gəlməsini istəyirsinizsə aşağıdan videoya like qoyub bir də ey, aşağıdan abunə olub bir də like atmağı unutmayın. Bir yəni, daha dostlar Red Bull dur çəkədim, gözə göstərmişdim də. Salamat qalın dostlar, sağ olun.